BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün Clash of Clans serimizde 15-15 klan savaşımızda çok zorlu bir rakip bizleri bekliyor. Gerçi biz de bayağı zorluyuz çünkü hemen hemen ilk üçün bizde hero'ları full. Alttaki belediye binası onların da full olması lazım. Çok zorlu bir savaş bizleri beklemeye devam ediyor. Şimdi rakip çok zor ve bizim arkadaşlarımız çoğu savaştan başarısız oldu. Ben 2-3'ü almayı düşünüyorum çünkü 2 de başarısız bana göre. Bir yıldız yetmeyebilir. Savaş zorlu. Adamlar bizden ikilemiş, hatta 3'ü üçlemiş durumdalar. Şu anda bizi kurtaracak şey altları hızlı bir şekilde alıp hemen savaşı kazanmak. Ben de bu tarz bir asker bastım. İkinci savaşımda da 26 atıcı taktiğime geri döneceğim. Önce 3'e bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Gerçekten zor bir köy ama biz trole gelmeyiz diye düşünerek ben sol üstten bu taktikle girebileceğimi düşünüyorum. Tabii ki zor olacak. Kolay hiçbir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde şu savaşımızı yapalım. Bu arada kaleye farklı olarak hız büyüsü aldım. Bunu da göreceksiniz. Madencilerimizi şu uçtan bıraktım. Biraz bunları daha yakın bıraktım. Hemen şuraya bir zıplamamı koyduktan sonra dev ve golemimi atıyorum. Çok beklemiyorum artık. Geri kalan şifacılarımı da koyduktan sonra hero'lar için şu anda uygun zaman. Ve şurada bir öfke attığım sırada şuraya bir zehirle bir buzu attım hemen. Şuraya bir zıplama büyüsü koyduktan sonra da biraz bekliyorum. Şimdi büyük koruyucuma basmak için uygun bir zaman olduğunu düşündüm. Neden böyle düşündüm? Çünkü burada bir öfke basacağım ve içeride bombaların olduğunu hissetmek önemli. Hissetmek diyorum bakın. Hissedeceksiniz. Her hareketinizde her askeri hissetmek zorundasınız. Şimdi burada bir hız büyüsü kullandım. Gördüğünüz gibi bu da beni daha hızlı 2'ye ulaştıracak. 2 almak benim için önemli çünkü savaşı garantilemek zorundasınız. Yani bu bir zorundalık. 2 alamadığınız sürece başarısız bir savaş yapmış olursunuz klan savaşı adına. Şimdi şu içeriye ben bir türlü giremiyorum farkındaysanız. Kraliçem de başına buyruk takılıyor. Oradaki okçu kulesini alırsa dedim, alamadı. Maalesef Havana da öldü, ölecek. Havana ölmezse zaten onu ölecekti. Şimdi burada burasını tanklarken yüzdemizi arttırmaya çalışıyoruz. Biraz yanlış oldu iskelet büyüsü. Keşke biraz daha kavisli verseydim sağ üstte doğru. Ama biz de sonuçta %3'ü getirecek gibi duruyor. Şimdi buradan da uzaklaştıktan sonra Barbar Kralımın orayı almasını ümit ederek bekliyorum ve büyücü kulesini de indirdik. Yani şu anda 3 yıldız alamadım mı? Hemen yüzdemi arttıracak bütün hareketlere girmek zorundayım. Yani aslında bu savaşa 3 yıldız savaşı yapabilirdik. Nasıl? Sağ üstten cehennem kulelerini tek tek almaya çalışarak bu savaşı gerçekleştirebilirdik. Fakat bu riski ben kaldıramıyorum. Neden? Çünkü zorundalığım var klanıma karşı ve üstlerine en az 2 alınması lazım. Ben alamazsam telafi edecek adam yok. Çünkü 3. arkadaşımız buralara daldı. Bir arkadaşımız buralara daldı. Diğer savaşımı 2'ye full atıcıyla yapacağım. Ama hemen şimdi diğer köyümüze geçelim ve güzel bir saldırı da oradan yapalım.
Evet oyun severler, biliyorsunuz bu hesapta hala Barbar Kral gelmedi. Biz de bunun için daha altlara gideceğiz. Şimdi öncelikle bakmamız gereken yerler aslında 9-10 ama 9 belediye binası 10 olduğu için şuraya bakıp işimi daha garanti almak istiyorum. Çünkü Barbar Kral'ın yokluğu benim gerçekten canımı sıkacak. Hatta altlara biraz daha bakayım. Meryem'in zorlanacağı bir yer varsa orayı da alayım dedim ama Meryem'in başka zorlanacağı bir yerde kalmamış açıkçası. Onu deneyelim. Alamayabiliriz çünkü Barbar Kral gerçekten çok önemli bir asker. Şimdi troll yemeden girmek için ben şu sağ alt lane'i kullanmak istiyordum. Fakat sağ alt lane'de de farklı sıkıntılar var. Belediye binasına gidemiyoruz. İki zıplamayla bile. Şimdi düşünüp de girebileceğimiz tek yer sol üst kalıyor. O da bildiğiniz troll. Yani oraya dizmiş zaten. Hemen sağ üstten girelim. Çok düşündük. Çok düşününce işiniz boka sarabilir. Çok düşünmeyin. Bazen oynayın derim ben. Çok düşünmeyin, oynayın. Şuradan da hemen biraz fazla attım farkındaysanız. Çünkü ikili bir alma şansı doğdu bana. Şuraya bir zıplama koyduktan sonra birazcık arkadan golemimi salladım. Yani kraliçenin tamamen goleme vurması lazım. Goleme vurmaz ise başka bir şeye vurur ise benim için çok sıkıntı. Burada bir öfke büyüsü bastıktan sonra şuraya bir zehir koyacağım. Şimdi ikinci zıplamamı tam şuraya atmak zorundayım. Çünkü her tarafa işlemesi lazım. Biraz daha bekledikten sonra, bu arada arkadaşlar nereden gireceğinize karar veremiyorsanız her zaman sağ üstten girin. Ben de köy düzeni yaparken sağ üstü biraz daha relax bırakırım. Ama eğer ki rakibinizin çok profesyonel olduğunu düşünüyorsanız, iyi bir yerde analiz ettiyseniz oradan girebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi zorlanmaya devam ediyorum. Şuraya bir iskelet büyüsü atacağım çünkü büyücü kulesi bana odaklandı. O arada da topların yavaşlığından faydalanarak hemen ilerlemek istedim. İçeri ortadan güzel ilerliyoruz. Oradaki keşke alabilseydik, keşke alabilseydik. Çok önemliydi oradaki okçu kulesini almamız, bizi çok rahatlatacaktı. Yani kraliçem olduğum için bir tık daha rahatım ama hala ufak sıkıntılar söz konusu ve çok takıldık, müthiş takıldık. Atıcılar farklı yere vuruyor, onlar farklı yere vuruyor. Evet, o havanı almak beni kurtaracak mı bilmesem de en azından kraliçem açısından ümitliyim. Çünkü %70'e kadar kraliçeye basmadan geliyorsanız ve arkasında bir şifacı varsa, bakın çok önemlidir, bir şifacı, o savaşı üçlersiniz. Ama yoksa, şu an yok, yine de kraliçeme basmadığım için rahat hissediyorum. Hatta kraliçeme bir tık erken bile basabilirim şu anda. Bunu da aldıktan sonra o pozisyonda hızlı bir şekilde ilerlemek için kraliçeme basacağım. Şurada hızlı bir şekilde ilerlemeye açayım. Evet, şu anda rahat bir şekilde köyü üçledik.
Güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Bence rahat da bir savaş oldu. Şimdi arkadaşlar size çekilişle verdiğim hesabın halini göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar çekilişle verdik. 5 işçisi boş. Beni savaşa al abi dedi. Aldım savaşa. Bak etrafı bile ben temizledim. Hiçbir şekilde temizlememiş ve asker basılı değildi. Ben bastım savaşını yapmak için. Yani gerçekten hesap çekilişi yapıyorum. İhtiyacı olanlar gelsin diyorum ama herkes ismini yazıyor ve alan arkadaş da köyü bu duruma getiriyor. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Yani bu seviyedeki bir köyün 5 işçisi boş durmaz. Laboratuvarı da boş aynı şekilde. Neyse kızdım. Klanım için girip şimdi buradan kendim yapmak zorundayım savaşı. Yani düşünsene 15 savaşı da ben yapsam ne kadar yorulurum. Yani bu tarz şeyler istemiyorum. Ama bir daha böyle görürsem köyü gerçekten yeniden çekilişe koyacağım bu hesabı da. Şimdi buradan 9'a bakmam lazım. Arkadaşım belediye binası 10 hesabıyla burada trollendi sol üstten. Bu yüzden sağ altın bana uygun olacağını düşünüyorum. Hero'lar da olduğu için bir ümit ben buraya gireceğim. Üçleyemeye de bilirim ama yine de buradan girmeyi tercih ettim. Şuradan 6 tane attıktan sonra 2 tane şifacı arkasına verdim. Buradan 7 tane attım. Bunun nedenini açıkçası sağ tarafın daha zor bu tarafa geleceğini düşündüğüm içindi. Gördüğünüz gibi oradaki okçu kulesini almayı da başardık. İlk okçu kulesini ve şuraya bir zıplama koyduktan sonra Barbar Kral'ın odaklanması için ona golemi verdim. Lakin biraz geç kaldım herhalde golemi vermekte. Çünkü gerçekten yakınlaştıramıyorum oraya. Şimdi burada sıkıntımız şu olacak. Buraya öfkeyi hızlı bir şekilde atıp şuraya doğru zıplamamı eğimli vermem lazım ki benim orada hiçbir şekilde duvara takılmamam lazım. Ve klan kalesini farkındaysanız buzladım. Çünkü gerçekten risk alabilecek durumda değilim. Buranın üçlenmesi lazım ve bir arkadaş trollendiği yüzünden yıldız alamadı. Ben hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ederken şuraya son öfkemi kullandım. Orada hem askerlerin hızlı çıkması hem de hero'larımın içeride olması çok önemliydi. Şimdi bekleyip Barbar Kral'a basmayı umacağım ama bir saniye. Oradaki havandan kurtulmam lazım. Barbarlarımın ölmesini istemiyorum. Evet, havandan kurtulduktan sonra şu anda Barbar Kralıma bastım. Gördüğünüz gibi barbarların ayrılması da bizim işimize yaradı. Çünkü sağ üstteki büyücü kulesi bize yine sıkıntı yaratacaktı. Hemen şu sağ en üstten iskeletlerimi atıyorum. Barbar Kral dön artık sağa. Çok kaldı orada. Çok kaldı. Ve şu anda ben üçleyeceğimizi düşünüyorum. Buradan Barbar Kralıma tekrardan bastım. Pardon, Okçu Kraliçeme tekrardan bastım. Evet, oradaki iskelet büyüm boşa gitti. Bu benim tamamen Barbar Kral'a güvenmemden kaynaklanan bir sorun.
Ne yazık ki bu sorunu da hızlı bir şekilde aşmak istiyorum. Evet, kraliçe sol altı temizleyecek. Barbar kral oradaki okçu kulesini alacak. Daha yeni çıkıyor atıcılarımız duvarın içinden. Güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Zor bir köy olduğunu düşünüyorum. Yani sol üstten girseydik biz de kesinlikle yıldız alamayabilirdik. Buradaki en büyük avantajımız bizim sağ tarafa 7 tane atıcı atmamız oldu. Bakın onlar hala yaşayıp oyunu bitirdi. Güzel bir 3 yıldız daha geldi. Şimdi hemen kendi köyüme geri geçip ikinci savaşlara başlayacağım. Evet oyun severler, hadi şu ikiye dalalım. Zaten kraliçeyi bekletiyorum. Bir işçim de boşta. Hemen onu vereceğim. Onun ardından ikiye bakalım. Tekrar gözcülük yapalım. Cidden zor bir köy. Beni de çok zorlayacak bir köye benziyor. Bu yüzden direkt zıplamaya atıp biraz geriden hemen vereceğim askerimi. Ama ben sağ alttan girmek istiyordum. Ya da sağ üstten. Biraz sıkıntılı gördüm her tarafı. Şu an çok kararsız kaldım. Evet, sağ alttan gireceğim. Yani ne olursa olsun sağ alttan girmek istiyorum. 26 atıcı benim uzmanlık alanım. Benden daha iyi kimse yapamaz diyerek sağ alttan bastım. Hala tedirginim nedense. Şifacıladım. Şifaladım. Şimdi şuraya bir zıplama koyduktan sonra biraz geriden attıktan sonra da golemle devimi hemen arkasına atıcılarımı verdim. Şimdi hızlı olmam lazım. Şuraya bir öfke koyacağım. Buraya öfke koyduktan sonra evet, şurada bir buz büyüsü atabilirim sanırsam. İçeriye gelin, içeriye gelin. İçeriye gelin. Mecburen zıplama basmak zorundayım. Şuraya deprem büyümü atıyorum. Başka seçeneğim kalmadı. Hadi be oğlum. Bırakın bir yıldızın peşinde koşmayı. 3 lazım. Maalesef çok dolandık yine ve büyülerimizi çok erken harcadık. Yani Barbar Kral'ın şu mallığı beni delirtiyor zaten. Anca duvara vuruyor. Başka hiçbir şey yapmıyor şu anda. Orayı delmen o kadar kötü oldu ki benim için. Yani Barbar tahmin bile edemezsin yani. Evet, şu anda bir yıldıza talim etmek üzereyiz ve çok sinirlerim bozuldu. Yani salak salak saldırılar ya. Ne salak salak hareketler bunlar ya. Bak bu da duvarcı çıktı. Yani gel de sinirlenme. Girin artık içeriye lan. Lan girin lan.
Yok. Bir yıldızda kaldık. Çok kötü bir savaş oldu. Sol alttan girmeliydim. Klan kalesi beni çok dağıttı. Buraya toparlar diye düşündüm ama çok dağınık çıktı kale. Evet, %77 gibi kötü bir sonuçla ayrıldık. Hemen bir diğer savaşımızdan bir köy daha yapalım ve savaşı bitirelim. Bu arada sizlerle birlikte hemen şu kraliçeyi de vermek istiyorum. Artık 42 olsun yeter. Evet, buradan da bir 8'i deneyelim. Zor bir köy ama yine de denemek zorundayız. Üstlere girebilmesi için arkadaşlarımın. Cehennem kulesi olmaması yanıltmasın, gerçekten zor bir köy ve sol üst kesinlikle troll. Hemen sağ alttan bir saldırı gerçekleştireceğim. 3 gelirse gelsin, gelmeyecekse hiçbir şey gelmesin. Hemen şuradan atıcılarımı attıktan sonra şuradan da diğer atıcılarımı atıyorum ve beklemeksizin golemi atıyorum. Çünkü ilk seyine takılacak. Vuracağı kadar vursun bari. Şöyle attıktan sonra geri kalan askerlerimi de iki şifacıyı veriyorum. Ve şuraya ilk zıplamamı bastıktan sonra kraliçeyi ve geri kalan askerlerimi atıyorum. Toparlanmaları biraz zaman alacak. Bunu anlıyorum. Şimdi şuraya ikinci zıplamamı koyduktan sonra bir öfke kullanacağım. Gitmeyin oraya fazla. Gitmeyin. Şuraya zehirimi koyduktan sonra şuraya hemen hızlı bir şekilde attım. Biraz bekledim. Beklememin nedeni ise orada sıkıntı yaşamasın, bombaya patlamasın diye askerlerimdi. Ama yine de gittiler, kafa attılar. Her zamanki gibi. Şimdi şurada bir öfke daha kullanıp barbar kralıma bastım. Kraliçe yalnız kaldığı için onu da hemen kullanmak zorunda kaldım. Şimdi şurada içeride sıkışmış askerler görüyorum ve onlara yardımcı olması için biraz da olsa yardım edebilecek iskelet büyümü attım. Şimdi sabırla beklemek zorundayız. Bence 3 yıldız gelecek gibi hissediyorum. Güzel bir savaş oldu çünkü. Temiz bir savaş oldu. Barbar Kral'ın yine mallığını görüyorsunuz değil mi? Yani güncelleme gelmesine az kaldı arkadaşlar. Kesinlikle bu Barbar Kral'ın düzeltilmesi lazım. Son zamanlarda, son güncellemeden sonra duvardan başka bir şeye vurmaz oldu. Yani benim oyunun en güçlü karakteri Barbar Kral'dır ve yaptıkları çok saçma. Her savaşta Barbar Kral'ın içeriye girmesini, bir şeylere vurmasını diliyorum ama her seferinde duvara vuruyor. Evet, güzel bir 3 yıldız oldu. Zor bir savaştan güzel bir 3 yıldız aldık. Evet, hayırlısı olsun ya. Daha ne olsun. Güzel bir savaş oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel savaş oldu bence. Güzel bir klan savaşı oldu. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You just leave this up to me. I can show you my world. We can go through it all.